Tüm dünyanın aradığı helikopteri Baykar Akıncı İHA tespit etti. İran Cumhurbaşkanı Reisi ve Dışişleri Bakanı'nı taşıyan helikopter Azerbaycan dönüşünde kaza yaptı. İlk başta kaza değil sert iniş dense de endişe her geçen dakika arttı. İran Kızılay'ı ve yetkililer 15 saat izine ulaşamadı. Saat 20'de Türk Milli Savunma Bakanlığı'nın telefonları çalmaya başladı. İran Türkiye'den gece görüşlü arama kurtarma helikopterleri talep etti. Türkiye hem olumlu yanıt verdi hem de Türk SİHA'ların görevlendirilebileceğini iletti. 23.18'de Batman'dan Bayraktar Akıncı havalandı. Akıncı havada arama yaparken diğer bütün hava araçları zorlu hava koşullarından dolayı görevini sonlandırmıştı. Akıncı uçuş şartları zorlaşmasına rağmen zemine daha da yaklaştı. Dağların üzerinde 210 metre yüksekliğe kadar inerek ilk ısı kaynağını tespit etti. İranlı yetkililer Akıncı'dan bilgileri aldıktan 2 saat sonra bölgeye ulaşabildi. Tüm dünyanın konuştuğu kazayı Akıncı'nın gözünden binlerce kişi canlı takip etti. Görevini başarıyla tamamlayan Akıncı 7 saat 27 dakikalık görevini gökyüzünde Türk bayrağını çizerek sonlandırdı.